Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop'la alakalı ilk başta şunu söylemek istiyorum. Lütfen kullanmış olduğunuz cüzdanınızı bu siteye bağlamayın. Yedek bir cüzdanınız varsa ya da yeni bir cüzdan açın. O şekilde bağlayın. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar S O tokeni verecek. Ee, ben şu anda seslendirme yapıyorum. Video esnasında ses çıkmamış. Umarım e, göstermiş olduğum şekilde adımları takip edersiniz. Şimdi arkadaşlar S O tokeni herhangi bir borsada listeli değil. Bu yüzden ne zaman çekeceğiz, ne zaman satacağız gibi sorular sormayın. Ben e, burada Connect Wallet diyeceğiz. Cüzdanımızı bağlayacağız. Metamask kullanabilirsiniz. E, Trust Wallet kullanabilirsiniz. Eğer mobilden yapamıyorsanız da e, cüzdan olarak Token Pocket'a arkadaşlar vermiş olduğum linki kopyalayın. DApps kısmından yapıştırın. O şekilde de açabilirsiniz. Bakın Connect Wallet diyeceğiz. Buraya tıklıyoruz. Connect Wallet dedikten sonra cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladıktan sonra Twitter görevi var. Twitter'da takip etmemiz gerekiyor. Gidip hesaplarını takip ediyoruz. Onay veriyoruz. Daha sonrasında Twitter hesabımızın aktifliğine göre arkadaşlar burada puanlar, puanlar verecek ve o puanlar neticesinde S O tokeni alacağız. Burada da e, arkadaşımızı davet ediyoruz ve arkadaşımızı davet ettiğimiz için de bize S O tokeni verecek. Şimdi Ethereum ağında var, B S C ağında var arkadaşlar ve Matic ve Avax ağında diğer ağlarda geleceği söylenmiş. Biz B S C ağında claim yapacağız. Claim yaparken Ethereum ağını seçerseniz fee ücreti fazla ödersiniz. on kat yazıyor, yani on kat ödül alacağınızı söylüyor ama arkadaşlar on kat ödül almak yerine biz B S C ağını kullanalım, bir kat ödül alalım. Fee ücreti Ethereum'da çok çok yüksek. Şimdi adımları sizlere tek tek göstermeye çalışacağım. Connect Wallet diyorum. Burada cüzdanımı bağlıyorum. MetaMask'ı olanlar MetaMask'ı bağlayacak. Diğer cüzdanı olanlar dediğim gibi resimde çıkacak şimdi. E, Trust Wallet ya da Token Pocket'ı e, seçebilirsiniz. Ben Trust Wallet'ı ilk başta denedim. Trust Wallet cüzdanımı bağladım arkadaşlar ama mobilden e, Twitter kısmına geldiğimde yapamadım. Bir türlü onay vermedi. Cüzdanı bağlayamadım vesaire. Sorunlar yaşadım. İlk başta Trust Wallet üzerinden gösteriyorum. Eğer Trust Wallet üzerinden yapabilen arkadaşlar varsa yapsınlar. E bakın cüzdan bağladı ama link olarak Twitter'a tıkladığımda e, Twitter hesabını takip etmedi. Twitter'a gitmedi. E, şimdi sizler benim dediğim gibi Token Pocket zaten cüzdanını anlatmıştım. Token Pocket cüzdanı üzerinden anlatın lütfen. Şey yapın. Ben e, burada e, tekrardan Token Pocket cüzdanı üzerinden yapmaya çalıştım. Tekrar Token Pocket cüzdanı üzerinden bağlandım arkadaşlar. Link e, kısmına gidiyoruz. Bakın Token Pocket'ı gösterdim. Burada e, linki alıyorsunuz. DApps kısmına yapıştırıyorsunuz. Bakın burada aşağıda Discover kısmı var. Bunun Discover kısmı var. DApps kısmı olarak yazıyor. Linki kopyaladık. Tıkladık.
Cüzdanımızı geldik, bağladık arkadaşlar. Connected Wallet dedik. Daha sonra Twitter kısmına tıkladık. Burada onay vermemiz gerekiyor. Twitter hesabımıza giriş yapıyoruz ve Twitter'ımızı onaylıyoruz. Uygulamaya izin ver diyoruz. Tabii ki güvenmeyen arkadaşlar varsa kendi tercihleridir, yapmayabilirler. Ben burada elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bağlandıktan sonra bakın burada e, hesabım bağlandı. Adımız çıktı. Daha sonra e, yenileme yapıyoruz. Yenileme yaptıktan sonra puanlarımızı görüyorsunuz. Bakın burada puanlarımız var. E, daha sonrasında arkadaşlar referans linkimizi kopyalıyoruz. Invite friend kısmına tıkladığınızda referans e, şurada yazan mavi şekilde işaretlediğim yerde, e, burada yanlış oldu. E, invite butonuna tıkladığınızda arkadaşlar e, sizin referans linkinizi alırsınız. Arkadaşlarınızı davet edersiniz. Claim Reward kısmında da B S C ağında dediğim gibi arkadaşlar B S C ağında e, claim yapmanız gerekiyor. Bakın burada yüz dolar görünüyor S O tokeni. Şurada da elli dolar yazıyor. Buna e, çok fazla itimat etmeyelim. S O tokeni şu anda herhangi bir borsada olmadığı için değerini bilemiyoruz. B S C ağında claim yapacağız. Claim Reward kısmına da tıklayabilirsiniz. Eğer e, fee ücreti varsa elinizde ufak bir fee ücreti istiyor. Ama benim size tavsiyem arkadaş davet ettikten sonra Claim Reward'a tıklayın. En azından bir defada e, fee ücreti ödersiniz. Zaten çok fazla fee ücreti almıyor. Dediğim gibi Ethereum'da sakın sakın e, yapmayın arkadaşlar Claim Reward'ı. B S C ağı seçili olsun. Bir adet ödül alalım. Önemli değil ama e, çok fazla fee ücreti vermeyelim. Evet. Claim yapmak isteyen arkadaşlar için ben şu anda bir claim e, olayını göstereceğim. Evet, buradan e, B S C ağı olduğunu bilin ve claim yaptığınızda ufak bir fee ücreti ödeyeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekrana geldiği gibi onay veriyoruz. Şifre istiyor bizden biliyorsunuz ki. Onayladıktan sonra çok düşük miktarlarda bir claim ücretiyle bunu claim yapıyoruz. Bekliyoruz. Evet, başarılı diyor. Bakın burada success, e, başarılı şeklinde yazdı. Benim size tavsiyem, nacizane tavsiyem, referans davet ediyorsanız referanslarınız geldikten sonra ben zaten sizlere gerekli bir bilgi olduğu zaman yine video çekerim arkadaşlar. Claim zamanı e, ne zaman olur vesaire bunları sormanıza gerek yok. Sizler ne zaman claim yapmak isterseniz o zaman claim yapın. Ama e, dediğim gibi benim videoyu bekleyin. Ben sizlere bunun için video hazırlarım. Gereken bir gelişme olduğunda sizlere anlatırım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi referans davet edin. Ne kadar çok referans olursa o kadar çok ödül kazanacaksınız diye bilgi var. Burada click e, more yazan kısma tıkladığınızda Medium sayfaları var. Medium sayfalarına giderek daha detaylı bilgi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Katılıp katılmamak tamamen sizin elinizde olsun. Görüşmek üzere.